Evet arkadaşlar, son dakika videosu ile beraberiz. MasterChef şampiyonunu belirledi. İzlerken heyecanlanmak elde değildi. Şampiyon isme geçmeden önce gelişmelerden haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursak seviniriz. Biliyorsunuz final avantajıyla puan ile giren Eren oldu arkadaşlar. Eren altmış beş puan alırken Hasan elli dokuz puan aldı ve MasterChef iki bin yirmi bir şampiyonu bizlere göre Eren oluyor arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi belli edebilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.